Salam dostlar, necəsiniz? Video opsi videoda birinci olmuştu ama video kayıt değilmiş. Birinci olmuştum ama görev challenge yapmıştım. Demiştim ki görev vereceğim ben özüme yapamazsam. Görev ve birinci olamazsam bir savaş bir büyük atacağım. Onda ben bir yapamadım ve bir savaş açtım ama benim kayıt değil. Ve ama büyük kutu açmadım. İndi büyük kutuyu sizlerle bakacağım. Hop. Yaparlayan yok. Evet. 3 tane challenge yapmaya çalışacağız. Yani 3 tane görev. Her gün 3 tane bir görev yapmak. <laughs> İkinci görev. Görev. Şehriyle girim. Bir iki adam öldür ve öldürmeye çalışayım. 2 3 adam. Yani 3 adam öldüremezsem kupa yolu öldüğündeki Nita'yı alın. Başlayıram ve eğer başarmasam kupa yolu öldüğündeki Nita'yı alacağım. Kupa yolu kupa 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 yolu kupa kupa. Kupa yolu kupa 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 yolu kupa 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 dındını kupa yolu nanani. 7 dakika. Hey he neyse dur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. O tam da 3 adam dur, 2 adam öldürmem gerek, yapma. He. 2 adam öldürmem gerekirdi. Bir adam öldürdüm. İndi bir adam daha öldürsem görevi yapmış olacağım. İki adam öldürmem gerek. Bir adam öldürdü. Bir adam Asla hesaplaşmaya kaysa gene diyeyim ama yük bulmam lazım acil hesaplaşmada yenebileyim diye. Dur şunu öldürebilir miyim mi ben? Ben bunu öldürebilir miyim mi? Oo. Bir saniye. Heh. Görevi yaptım. Yani görev başa tamamlandı. İki adam öldürdüm. Evet. Bu da demek oldu ki kupa yolu öldüğündeki Nita'yı almırıq. Evet. Şimdi belə bir görev. Şehli ile şehli ile ikinci olum, ikinci olmam lazım ki ikinci olum, ikinci olamazsam iki savaş, iki büyük at. Hadi.
İki savaş.
Hocam sus. Evet. Videoya durmuştum. Videoyu yine durdurmam gerekti.
Dostlar, bir kısa ara. Evet dostlar, bir ne demişti he? Yerine dayandırmıştım. Dostlar, başaramadım. Şimdi atarım. İki savaş, iki büyük. Uuu, ikinci savaştan El Primo'yu çıkartıyoruz. İki büyük atmam gerek şimdi. Hop. Neden ki yazmıyor? Ha, yapmışlar. 10 elmas kaldı. Hadi onu da alalım. Evet, sadece kupa yolu öldüğündekiler kaldı. Evet, buradakiler bitti ve sadece kupa yolu ödülünkiler kaldı. Nita'yı alsam ki? Hadi Nita'yı alalım. Bir günlük bu kadar idi. Soldan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ha, bir de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.